Çok acıktım ya.
Oğlum acıktım lan.
Neler getirmişler?
Oo, pizza mı var?
Neler var?
Durun be.
Aa.
Süper.
Anneciğim.
Süreyya tam zamanda geldin, kurtardın bizi.
Harikasın.
Süpersin Süreyya.
Vallahi sizsiniz o. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bir telefonla konuşacağım da ben burada çekmiyor ya.
Tamam konuş ama kaptırma kendini. Çabuk gel.
Süreyya?
Hayatım. Ay çok aramışsın. Affedersin açamadım.
Ne demek açamadım ya? Süreyya ne demek açamadım? Sen kaç saattir neredesin Allah aşkına?
Stüdyoda. İşte ani telefon geldi de bir şey de yapamadım.
Bir dakika, bir dakika.
Haber de veremedim de.
Ne stüdyosu? Nereye yetiştin sen?
Faruk işte Selim aradı. İş için çok iyi bir fırsat. Hem parası olarak çok iyi hem de iş olarak çok iyi Faruk.
Bir dakika ya, bir dakika. Sen çocuğu aldın, stüdyoya gittin ve bana haber vermedin mi?
Fırsatım olmadı. İçeride telefon çekmiyormuş. Gelirken teyzemi aradım. O da açmadı. Ne yapayım?
Süreyya sen benim ne yaşadığımı biliyor musun Allah aşkına? Sen hemen şimdi çocuğu alıyorsun ve eve gidiyorsun hemen.
Faruk, daha benim burada bir iki saat işim var. Nasıl geçeyim eve?
Ne demek gelemem?
Hayatım bir sakin olur musun? Biraz abartmıyor musun sence?
Süreyya sen benim ne yaşadığımı biliyor musun Allah aşkına? Ben az kalsın Adem'i öldürüyordum.
Adem, ya Faruk ne alakası var Adem'le? Adem'le ne alakası var? Ben ne bileyim toplantım var dedin sen bugün. Arayamam seni dedin. Hiç benim yokluğumu fark edeceğini bile bilmedim ki ben. Düşünemedim. İyi misin?
İyi değilim. Süreyya iyi değilim. Sen bana hala kayıt diyorsun. Çocuk ne yaptı oralarda?
Faruk yaz iyi. Tamam mı? Yaz benimle beraber. Birkaç saat daha işim var. Şu an kimseyi ben ortada bırakıp senin yanına gelemem.
Bak benimle inatlaşma Süreyya. Ne olur. Bak beni delirtme ne olur.
Ya Faruk inat etmiyorum ben sana. Tane tane her şeyi anlatıyorum. Ben buraya gelmek zorunda kaldım. Şu anda da gelemem. Anladın mı? Birkaç saat işim kaldı. Çıkıp geleceğim sonra yazda. Merak ettirdiğim için de özür dilerim. Ama kimseyi ortada bırakamam. Tamam. Birkaç saat evdeyim. Sen de belki biraz sakinleşmiş olursun.
Süreyya. Süreyya!